Ben Eşimi Bilmez Miyim? Başlıyor!
Koş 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 koş.
Evet, doğruymuş.
El şakaları, ısırıyor. İşte değişik değişik hareketler yapıyor.
Ben yanlış duymuyorum değil mi? Eşim beni ısırıyor diyorsun şu an.
Eşim beni ısırıyor. Ben de ısırıyorum ama.
Yani evlenmeden önce de ısırıyor muydu?
<laughs> O mu?
O.
Isırıyor. Ben de ısırıyorum.
Isırıyordu. Öyle adetler var mı? Yani abin damadı ısırıyor falan. Hani böyle sizin yöreye ait bir şey var mı?
Hayır.
Isırma mı? Büşra inanılmazsın.
Koş koş koş.
Aman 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 aman.
Haydi! Güzel çorap atıyorsan oraya da atabilirsin belki.
Stajını yaptı.
İsabet yeteneğim var diyebilirim.
İsabet yeteneğim var. Öyle evin ortasına atmıyorum. Kö- kuytu köşelere.
Evet, köşeleri tercih ediyor.
Gözüne kestirdiğin köşelere
<chuckles>
Aynen.
atıyorsun.
Niye zor mu bulsun istiyorsun Melike yani?
Bir yaşında kızım var.
Hani, neden
O
Ağzına sok.
ağzına soksun?
ağzına sokmasın diye ben köşelere atıyorum.
<chuckles>
Allah razı olsun be düşünceli Yunus.
Ya şu ince şu ince ruhlu adamın üstüne geliyorsunuz ya.
Sen olmasan. İnanamıyorum.
İstersen ben burada sizin çocuğun taklidini yapayım daha iyi at böyle hani ağzıma dolanmasın diye böyle dolaşın.
Ben Eşimi Bilmez Miyim yeni bölümüyle yarın T V sekizde.